sohbet vesaire. Ayşegül.
Ee, ya ben senin her halini gerçekten çok beğeniyorum. O belki insan, yani çok iyi bir Nazlı benim için. Hem tarz olarak hem duruş olarak, yani tarzını da çok beğeniyorum. Ee, ama sadece bugün üstündeki tişörtü beğenmedim. Ee, bir de eteğinin boyu sanki biraz daha kısa olsaydı, dantelden çok az uzun ya da aynı yerde.
Çok yukarıda, buralarında açıklar var. O yüzden bilmiyorum, belki de öyle olabilir.
Hı.
<laughs> Bilmiyorum.
Ama yine de çok zarif görünüyorsun.
Teşekkürler.
Gülşah.
Ben eteğin o danteline bayıldım. Bir de böyle hani sana da yakışıyor, böyle cool bir havan olduğu için o etek yani böyle siyah tişörtle bile yine güzel durmuş.
Şey, rujum bulaşmış mı Emel?
Sadece o püskülleri biraz böyle dağılmış ya, zayıf geldi bana. Böyle daha ince ince formlu olsaydı.
Hı hı.
Tişörtünü biraz zayıf buldum. Belki daha başka, daha salaş beyaz bir tişört olabilirdi ama hani sade ama güzel.
Düz, dümdüz.
Özellikle eteğinin danteline bayıldım.
<coughs> Pardon, teşekkürler.
Ezgi.
Ee, ben de eteğini çok beğendim. Sadece üstündekiler hiç olmasa bence çok daha güzel olurmuş. O kemer mi yoksa eteğe bağlı mı?
Yok, etek böyle.
Eteğin öyle herhalde.
Etek böyle, anladım.
Ben
Evet.
Olmasa daha güzel olabilirmiş. Çantanı çok beğenmedim bir de. Ama onun dışında bence Nişantaşı'nda yemeğe gidebilirsin.
Teşekkürler.
Emel.
Ben de eteğini çok sevdim, çok beğendim. Ee, hani tamam penye olsun ama hani belki kollu değil de belki daha ince, askılı gibi olsaydı da olurdu.
Hı hı.
Hani çok güzel, beğendim çok, saçın da güzel.
Pardon, teşekkürler.
Hazır mısın Nazlıcığım?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Teşekkürler.
Nazlı Kayaaslan, ayakkabı iki yüz altmış lira, etek üç yüz elli lira, çanta iki yüz lira, tişört on iki lira.
Hoş geldin Nazlı.
Hoş bulduk.
Nasılsın? Hasta mısın?
Hastayım, bir haftadır geçmedi bir türlü.
Aa, geçmiş olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
<sighs> Evet. Geçen sezonlarda bu püskülerler çok modaydı. Her yerde vardı. Evet. Gördük, kaç kere gördük burada podyumda. Etek halinde, kemer halinde, bu halinde, yelek halinde, neyse her şey gördük. Ve artık ben biraz onlara sıkıldım. İçindeki etek, iç etek, o dantel ve şeyin çok güzel. O püskülere kesseydin keşke. Hiç kal, yani olmasaydı çok daha güzel olabilirdi.
Hı hı.
Çünkü biraz özensiz görünüyorlar. Biraz kıvırmış, etmiş, böyle sal-, salaş salaş duruyorlar. Eteğini güzelini kapatmış tamamen. Ayakkabı da güzel. Onda hiçbir sözüm yok. Üstündeki bluz, evet sade bir şey kullanmalısın.
Sade tişört.
Çünkü zaten hareketli bir etek kullandın.
Hı hı.
Ama kolları o yarım kolda da değil, belki kolsuz, aynı.
Şöyle.
Kolsuz olsa daha boyunu, kolunu boyunu uzadı, şey uzun göster olurdu ve daha zarif <coughs> olurdu.
Dediğim gibi tekrar ne giyiyorsun, taşıyorsun.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Ama ben şu anda tam kombin olarak e, notu veriyorum.
Hı hı.
Bugün sana o püskülleri iptal ediyorum. yedi veriyorum.
Teşekkür ederim İvana Hanım, sağ olun.
Nazlı, herhalde hastalığından mı ne? Bugün şaşırttın beni. Böyle bir ruhsuzluk vardı halinde.
Evet.
O enerjin her zaman bana gelir. Bugün hiç enerjin gelmedi.
Bugün evet biraz düşüğüm.
Bir de şöyle bir kıyafet giymişsin. Benim tanıdığım, bildiğim Nazlı bu saçlarla çıkmaz bu kıyafete.
Evet, saçaksa toplamam gerekiyordu ama bu gerçekten iyice saldım bugün. <chuckles>
Ya da hep söylediği için Ivana tekrarlamıyorum. O saçaklar olmasaydı. <laughs> Çünkü o saçaklarla zincirli çantayı ben uyduramadım. Gözüme güzel görünmedi. Belki olur ama gözüme gözükmedi.
Hı hı.
O olmasaydı zincirli çantanda güzel olurdu. İlk defa elim titreyerek yedi veriyorum sana.
<coughs> Olsun. <chuckles>
Ne yapayım?
Ay bu da güzel. Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Nazlı hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni ilk defa numarasız gördüm.
Evet.
Çok siyah siyah geldin. Ee, keşke o eteğin üstüne bir beyaz gömlek, saçların tepede, böyle yakalarını kaldırıp kollarını şuraya kadar kıvırsaydın daha bir jön olurdun. Böyle bir çok kara...
Ben bunları hiç normalde kombinlerimi deneyip gelirim buraya. Hiç denemeden koydum çantaya.
Evet.
Ezbere yap, gel, yani burada şey yap.
Ben eteği...
O kadar hastayım, yorgunum ki pek şey yapamadım açıkçası yani kusura bakmayın.
Evet, evet. Yani o eteği çok iyi değerlendirebilirdin. Etek çünkü muhteşem.
Hı hı.
Ee, o içinin numaraları falan çok iyi ama işte bir araya getirmek çok önemli.
Evet.
Ben yazdım notumu da. Geçmiş olsun sana. Altı veriyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Geçmiş olsun hemşerim.
<chuckles> Sağ olun hemşerim. <chuckles>
Evet, yani içindeki etek çok güzel. O püsküllerden geçsen kendi sezonunda bir kemer takmıştın.
Kemer?
Kemer takmıştın kendi sezonunda püskül püskül.
Evet.
Çok güzeldi o mesela. O zaman sen ilk yapanlardandın. Hatta ilk sen yaptın.
Hı hı.
Çok beğenmiştik. Ama bugün hastalığına veriyorum. İlla ki sen iyileşirsin.
İyileşirim. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Geçebilirsin Nazlıcığım.
Teşekkürler.